Herkese tekrar sevgiler. Çok güzel bir seriye başladık Kubilay Hocam'la birlikte. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri herkes kendi zaviyesinden, kendi penceresinden değerlendiriyor. Umarım e, doğru, hayırlı bir iş yapıyoruzdur. Öyle inanıyoruz, öyle umarak başladık.
O niyetle başladık.
Niyetimiz bu.
Evet.
Evet, niyetimiz bu. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de gerçekten bin dört yüz yıl önce bilinmesi mümkün olmayan e, çok büyük sırlar var. Bizim anladığımız kadarıyla, sınırlı duyularımızla algıladığımız kadarıyla muhakkak Kur'an-ı Kerim bizim anladıklarımızın çok çok ötesinde. Ben bir fizikçi olarak, yıllarını fiziğe, bir bilime adamış bir kişi olarak, hocam da yine aynı şekilde kendi alanında uzmanlığını herkes çok iyi bilir. Ve hocam bugün de tekrar ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Bugün de Kur'an-ı Kerim'deki yine bir başka bize işaret eden, hani işe bilim açısından bakmamızı işaret eden, çünkü hep Kur'an-ı Kerim'de der ya, göklere bakmıyor musunuz, çevrenize bakmıyorsunuz, hepsi birer ayet aslında. Şu ayete gelmek istiyorum ben. Enbiya suresi otuz ikinci ayette hocam bize diyor ki, ve gökyüzünü korunmuş tavan yaptık, onlar ise bunun delillerinden yüz çeviriyor. Biz yüz çevirmeyelim inşallah hocam.
Evet.
Değerlendirelim. Atmosferin koruyucu tabakalarıyla alakalı bugün hem bilimsel hem de yine işin kadim bilgelik cephesinden baktığımız zaman e, ne öğrenebiliriz?
Hı hı. Aha. Ben şöyle anlıyorum bu arada.
Ne anlarız?
Yani bunlar bilimsel olarak daha önceden bilinmiş olsa bile yine Kur'an mucize.
Hı.
Yani Kur'an'ın mucize olması, bak Kur'an işte bunlardan önce biliyordu, daha üstündür. Kur'an'ın kendisi zaten mucize.
Hı hı.
Bunların sahibinin Allah olduğunu söyleyen başka bir felsefi akım veya işte bir bilimsel, yani bilim ve felsefe ahiretin, cennetin, cehennemin varlığını diyelim misal, belki akli olarak ispat edebilir ama peygamberler bizzat görmüşlerdir, yaşamışlardır.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani e, bilgi tabii zaten yüce, zaten yüce.
Ya da biz bu sözlerimizle Kur'an-ı Kerim'i yücelt, yüceltmiyoruz. Kur'an-ı Kerim zaten yüce. Biz sadece kısacık, ufacık bir kısmını kıyısından, köşesinden.
He, kıyısında, kıyısında o da nefsimize bak petekte Allah yazıyormuş filan. Yazsa da petek mucize, yazmasa da mucize.
Evet. Çok doğru hocam. Yani biz kıyısından, köşesinden bir şey görüyoruz, şok oluyoruz.
Yani he. Tabii.
Bu bizim kendi aciz e, şeyimiz.
Tabii. Onun esas mucizesi zaten kurmuş olduğu medeniyettir yani.
Evet, evet, evet.
Sunmuş olduğu o ahlaktır zaten. Yani e, bütün insanlığı tek bir ortak İslam, barış, adalet e, ve e, anlayış ve değerlere saygı, evrensel ilkeler altında toplamasıdır. Tabii.
Kıssalarda verdiği muhteşem örnekler, bize yol gösteren hikayeler.
Aynen öyle. Yaşamın kendisidir.
Yaş Evet.
Aynen. Dolayısıyla e, bu koruyucu ve dengeleyici bir yapı. Şimdi, şimdi dünyaya geldik.
Hı hı. Evet.
Yani dünyamızın koruma katmanları, nefsimizin de koruma katmanları var. Nefsimiz ispat istiyor.
Kısaca gireyim mi hocam?
Bu ispat, ispatlardan bir tanesi de bu işte bak.
Evet. Kısaca şöyle e, sevgili izleyenlerimize bu işin bilimsel kısmını e, aktarayım.
Evet.
Şimdi dünyamızın çevresinde on bin kilometrelik gerçekten bir atmosfer ve koruyucu bir tabakamız var. Mesela Ay'da yok.
Hı hı.
O yüzden Ay sürekli meteorlara, göktaşlarına maruz kalıyor.
Hı. Evet, evet, evet. Mars'ta da yok, değil mi?
Ee, evet, sürekli atmosfer olmadığı zaman, çünkü bu atmosfer e, bizim atmosferimize giren büyük büyük göktaşlarını sürtünme kuvvetinin etkisiyle parçalıyor ve yakıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Ve aynı zamanda güneşten gelen zararlı ışınlarında sanki karar merciymiş gibi bir kısmını iyi olan ışınları geçirip zararlı insan sağlığına ya da hayvanların, neyse bütün canlıların sağlığına zararlı olanları da filtreleyip geri yolluyor.
Ya, ya.
Ve bununla alakalı da bir ayet var. Diyor ki ayette e, Tarık suresi on birinci ayette ve o geri çeviren gök. Yani çok e, geri çeviren gök.
Geri çeviren. Çeviren.
Çünkü gökyüzünün şey, güneşten gelen bazı ışınları ve hocam e, yine şöyle de bir e, bilgi e, aktarayım.
Evet. Hı hı. Evet.
Uzayın sıcaklığı eksi iki yüz yetmiş üç, hatta eksi iki yüz yetmiş santigrat derece, yani oldukça soğuk bir ortam.
Eksi. Hı. Hı.
Atmosferimiz sanki bir nevi e, ısı yalıtımı yaparak o soğukluğu e, bize ulaştırmıyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Tabii, tabii, tabii ki.
Düşünsenize.
Yani işte öyle bir şey ki bir taraf ateşten kopan bir, e, güneşten kopan bir ateş dünya, sonra o iki, eksi iki yüz yetmişte bir soğuma, buzul devri, ateş ve suyun birleşimi, bir noktada işte dağların, değil mi, o ateşlerin, lavların erimesi, dağların, sonra toprakların e, oluşumu, bunlar her birisi birer süreç.
Hı hı. Hı hı. Evet, dağlar deyince dağların bir kazık misali nasıl çakıldığıyla alakalı da yine inceleyeceğimiz ayetlerden bir diğeri olacak inşallah.
Dağları, ha, onu, onu, onu anlatacaksın inşallah. Şimdi ateş ve su tabiatı birbirine zıt. Ama e, ateşin e, oluşturduğu, yani dünyanın çekirdeğinde oluşan o demirin, o ateşin oluşturduğu manyetik alan, dünyanın çekirdeği sanki kalbimiz gibi.
Hı hı. Hı.
Kalbimizde oluşan manalar da tabii, tabii, tabii ki.
Ve manyetik alan da bizi çok e, ciddi e, şeyden koruyor. Dış faktörlerden.
Aynen. Ve kalbimizde oluşan, yani kalp aynamızda oluşan, düşüncelerden gelip kalbe yansıyan ve kalpten işte ee, diğer noktalara kadar, yani duygulara, düşüncelere, zuhurata kadar.
Zuhur eden.
Hani nedir bu? İşte düşünceleri alıyoruz, onlar kalp aynamızda yansıyor ve işte hormonların salınmasına, kimyasallara bile sebebiyet veriyor. Duygu dünyamızı değiştiriyor. Yani etrafımızdaki bu manyetik alan, eterik beden diyoruz, astral beden diyoruz, aynısı dünya içinde. Yani biz dünyanın bir bedenen bir evladı olduğumuz için, bir parçası olduğumuz için bu ateş, hava, su, toprak unsurunun aynı sistemle.
Hı. Birbirimizden hep izler taşıyoruz. Hı hı.
Ve nasıl ki iletişim bizler arasında e, frekanslarla e, oluyor. Yani bu eterik alandaki, çünkü burada soy, somut şeyler yok, frekanslar dünyasındayız. Ama frekanslar dünyasını algılayan beynin bu lobuyla hayal olarak onu gören, hayal havuzuna düşüyor onlar, orada bir anlam kazanıyor. Yani küçük Oradan, oradan etkileniyor da ayrıca hayalimiz.
Kolektif bilinç dediğimizde bile frekans işliyor.
Kolektif bilinç içinde kendi kültürel bilincimiz, keza kendi bedensel genetik bilincimiz, yani hay, suret vermemiz hayal havuzuyla oluyor.
Hı
Ve hayal bunların hepsini bir forma dönüştürüyor ve algılıyorum diyoruz. E, gezegenler de böyle birbirleri arasında atmosferleriyle, yaydıkları ısınmalarla, ışımalarla aslında haberleşiyorlar.
Ve dünyadaki manyetik alan hocam birçok canlının yön bulmasını sağlıyor.
Tabii ki.
Kuşların, balıkların, siz bir bol bol belgesel izliyorsunuz.
Ya değil mi? Arıların, tabii kuşların, değil mi?
Ve o belgesellerde ne ayetler sergileniyor değil mi hocam?
On, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani görülmez bir alan, gaybi bir alan, manyetik alan. Hani e, elektrik etrafında manyetiklik. Manyetikliği göremeyiz ama elektriğin etkilerini biliriz. Ama o manyetik alanın bilinci, aynen, o manyetik alanın bilinci bizim D N A'mızdan tutun, seçimlerimize kadar, e, şeklimize kadar e, hepsini e, şey yapıyor.
Van Allen kuşakları var.
Belli beldelerin manyetik alanları farklı. Dünyanın manyetik alanı farklı.
O, o zaman biz özgür irademize ne kadar, e, ya daha doğrusu karar verdiğimiz zaman bu kararı ne kadar özgür irademizle veriyoruz?
Özgür irademiz tabii o kadar çok,
Aslında o kadar farklı.
o kadar özgür değiliz.
Hem dışı uyaran o kadar çok, hem içi uyaran o kadar çok ki dediğiniz gibi demin.
Şartlar tabii tabii canım, neler var. O yediğin tavuk etkiler.
Evet, iç uyaranlardan ya hormonlarımız etkiliyor.
Tabii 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 tabii.
Dediğiniz gibi e, genetik mirasımız etkiliyor.
Duyular, kültür.
Dış faktörlerde markette öyle bir mantık var ki makarnanın yanına ketçap koyuyor ki e, satılsın.
Ha, değil mi?
E tabii e, o zaman sen ne kadar e, kendi iradenle karar verebiliyorsun.
Subliminal. Güzel. Evet, işte bilinçli olmak onun için önemli.
Doğru. Evet. E, ve hocam şimdi e,
Bu manyetik alan şekillendiriyor, belirliyor. Buna tasavvufta ne deniyor biliyor musun? Gaybi avucuna diyor Allah, altını, demiri, bakırı aldı ve insan yaptı. Görülmez avucuna.
hı hı.
Yani bu e, akıl e, ile e, anlaşılacak bir şey değildir, idrak edilecek bir şeydir. Bunun iz düşümleri akılsal noktada belki bulunabilir ama kuşatılamaz. Çünkü çok yüksek ölçekte bir e, bağlantıdır. Ve ilginçtir, bağlantılar sabit değil, değişkenlik içeriyor. O yüzden e, insan tanım yaparken hep kendi duyu eşiğine ve algı tipine göre, algı, akıl tipine göre e, yapacak. Bunun referansları üzerinden e, algılamalar yapacak. Fakat idrak etmek başka bir şeydir. Yani idrak etmek
Hocam demin bağlantı dediniz. Tam da orada şunu söylemek istiyorum. Atmosferin yedi katmanı troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer, egzosfer, iyonosfer ve manyetosfer.
hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi de birbirleriyle o kadar bağlantılı ve uyum içinde ki. Ve
Yedi nefis mertebesi gibi.
zaten onu pas atmak istedim. E, Nur suresi on beşinci ayette de yine diyor ki, görmüyor musunuz Allah yedi göğü birbirleriyle uyum içinde yarattı.
Tabii tabii tabii. İşte
Yine evren, kainat ve insan benzerliğinden yola çıkarak nefis mertebeleriyle ilgili de hocam son birkaç cümle alabilirsek burada.
o kadar, o kadar. Hı hı. Sonuçta bu aslında evrende zaten var olan bu mertebelerin insan tarafından yorumlanması nefis tiplerini oluşturuyor.
Yani bir, bir, bir realite var. O realite hayvanla bağlantıya girdiğinde farklı algılanıyor. Fakat insan başka bir varlık. İnsan fikir üretebiliyor.
Nefsi emmare mi oluyor hocam o zaman?
Yani şöyle aslında levvame.
Levvame.
Levvame, levvame bir nefis mertebesi değil bu arada.
Hmm.
Levvame bir nefis mertebesinden diğer nefis mertebesine geçiren bir manivela gibi, bir katalizör gibi bir dönüştürücü.
Emmare, levvame, mü, mü, mülhime, mutmain.
Aynen. Mutmainneden oraya geçerken bile levvame yapar insan. Öz eleştiri her zaman yapar. Öz eleştiri checking'tir, dengelenmedir.
Hmm.
Yani bir e, şeydir, e, müsbet bir eleştiridir. Tabii bunda aşırıya da gitmemek lazım. Yapıcı eleştiri tabii tabii.
Sürekli kendini yermenin de bir anlamı yok.
Yani emmaredeki kişi levvame yaparsa mülhime. Mülhime kendisini emma, levvame yaparsa mutmainne. Mutmainne kendini artık kararlı bir noktaya şey yaparsa aynen bunu istikrarlı.
Memnun olmak, kendinden de memnun olmak, Allah'tan da memnun olmak.
Tabii her zaman tek bir noktada duramıyoruz. Dünyanın da hali. Çünkü bu katmanlar var fakat bilinç bunlar arasında seyahat eder. Bu bizim durumumuza göredir, gözlemciye göredir. Dolayısıyla bu katmanlar potansiyellerdir. Ve bu potansiyellerin bizim akıl dünyamızla, fikir dünyamızla, algı dünyamızla, yani e, bir hayvan o gördüğü karanlıktaki gölgeden bir hikaye doğurmaz. Tehlike olduğunu veya kendisi için tedbir yapar. Ama insan oradan neler çıkarabilir? Yaşa, o gördüğü şeyi geçmişiyle bağlar, geleceğiyle bağlayabilir. Yani insan varlığı e, akıl dediğimiz şey, aklın fikretme yetisi âlâ illiğine de çıkar, esfeli safiliğine de inebilir. Böyle bir geniş ölçeklidir. İşte bu aklımızla edindiğimiz fikirleri biz bu stratosferi, işte ondan sonra iyonosferi, bu katmanları gezen ve bilen ve tecrübe eden işte peygamberler bütün varlığın hal mertebelerini kendinde cem etmiş ve evrensel çatı altında da onları hizalandırmış ve dengelemiş olan sırrı bilgiye sahiptir.
İyonosferi, mezosferi. O zaman nefis mertebelerinde ilerlerken yüz, e, mesela bir üst mertebeye çıktığı zaman kişi alt mertebesi, mertebeleri küç-, küçümsememeli de aynı zamanda.
Tövbe ediyor. Hayır, hayır, hayır. Hepsinin gerekliliği var.
Hepsinin gerekliliği var.
Her şeyin gerekliliği var. Şu varlıkta nefsi emmareden hepsinin gerekliliği var.
Tıpkı bütün bu atmosfer tabakalarında her birinin, e, kıymetli ve değerli kendi içinde özel olması gibi.
Tabii. Çek birini seyreyle gümbürtüyor.
Evet.
Onun için arifler burayı bir imtihan dünyası olarak görürler. İmtihan içerisinde iyi de olacak, kötü de olacak.
Hmm.
Senin buradaki imtihanın kötü gibi görünenin de iyi gibi görünenin de sence olan ve anlayışça olan dengesini yerine getirmek. Nice kötü şey vardır, belki Allah katında iyidir. Nice iyi şey vardır, Allah katında kötü.
Bunu evrensel ilkeler altında aldığımızda zaten aklın yolu bir. Akıl orada mutmain olur. Akıl der, ah tamam der ya. Vicdandır yani o. Aklın mutmain olması, kişinin vicdanının uyanması. Ee, yani bugün işte biz gerçekten Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabilerinin o e, ruh içerisindeki hallerini görsek, o samimiyetlerini, yani çok pişman olabiliriz yani.
O zaman hocam kimse kimseyi günahkar da ilan etmemeli.
Hiç hiç. Yok hiç, aman aman.
Kimin yarın ne olacağı belli olmaz.
Hiç yer yüceltmemeli kimse.
Yüceltmemeli. Ee, şey, evet, denge deyince de aklıma hani hep iyi ve kötünün dengesi deyince de Merkez Efendi'nin e, hikayesi geldi aklıma.
Kendimize bakacağız. <laughs> Tabii. Değil mi? Aynen.
İşte bu dünyanın daha güzel bir ortam olabilmesi için soruyor e, şeylerine, öğrencilerine. İşte e, mürşit, ondan sonra nasıl, ne yapardınız? Ondan sonra biri diyor ki işte bütün kötüleri yeryüzünden silerdim. Ondan sonra öbürkü işte başka fikir. Merkez Efendi diyor ki arkadaşların ne kadar yolladığı kötüler ve kötülükler varsa onları geri alırdım çünkü hayat dengeden ibarettir.
Ha. Tabii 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 tabii.
Ondan sonra zaten adı Merkez Efendi oluyor. Merkezde olmak yani her zaman.
Yani aynen. Tabii ki kötü de kalmak değil, kötüye tebliğ etmek, iyiyi geliştirmek, bunların hepsi şey. Yani tebliğ etmek ayrı bir şey. Fakat bunlara müdahale etmiyoruz. Evrenin yasalarına müdahale ederseniz dinde zorlama yoktur.
Hı. Hı.
Allah'ın şeriatının dışında da e, yani fizik yasaları dışında da işin açıkçası bir realite yoktur.
Müdahale edersen de ne olacağını görürsün.
Ha, yani yer çekimine müdahale edeceğim. Dünyanın dönüşüne müdahale edeceğim. Bir dakika öyle dönmen caiz değildir filan yani.
Atmosfer tabakasını. E, atmosfer tabakasını hocam o koruyucu tabakayı dış, kendi yaptığımız zararlı işte atıklarla, fabrikadaki zararlı gazlarla, karbondioksitle, monoksitle Allah'ın yasasını bozuyoruz.
E, tabii işte,
E sonra ne olacak? Bize dönüşü bakalım göreceğiz.
işte Deccal, Deccal dediğimiz <laughs> yani durumun iz düşümü atmosferde başlıyor.
Farkında mısınız hocam ne kadar güzel tamamlıyor birbirini.
Tabii inşallah. Öyle.
İnşallah, inşallah bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Gökler yer. İnşallah. Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.